Merhabalar arkadaşlar, uzun bir sürenin ardından sonra. Şöyle küçükçe bir bahsetmem gerekiyor çünkü bir açıklama yapmam lazım. 3 senedir yoktum arkadaşlar. Pandemi girdi, şehir değiştirdim, sınava hazırlandım falan derken artık bir rutine oturdum arkadaşlar. Bundan dolayı başladığım işe tekrardan devam etmek istedim ve karşınıza geçtim. Şimdi aktif bir şekilde bir okul çalıştırıyorum. Burada zaten aktif bir eğitim var. Bu eğitimden sizlerin de yararlanmasını istediğim için tekrardan YouTube'a geri dönme kararı aldım arkadaşlar. Umarım desteklersiniz. Umarım bu videolar sizin işinize yarar. Şöyle bahsetmek gerekirse yapacağımız şeyler basit. Düğünde yapacağımız şeylerden bahsedeceğiz. Duruş, yürüyüş, kafede kullanılacak ayak ve eller, şeşende kullanılacak ayak ve eller ya da bir dağlı, bir çeçen düğününe gittiğinizde o kıvrak figürler, o sert figürleri anlayabilmeniz için, görebilmeniz için arkadaşlar ayakları ve elleri ayrı ayrı göstereceğim. Şimdi çok fazla lafı uzatmıyorum. Güzel bir giriş olduğunu düşünüyorum. Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum öncelikle. En fazla alınan yorum düğün. Hocam düğünde şöyle, hocam düğünde böyle. Artık Hatiago yanınıza geldiğinde bir arka safa gitmeyeceksiniz. Bir arka sırada durmayacaksınız. Siz can atacaksınız. Benim enerjim yüksek. Sizden aldığım enerjiyle birlikte bunu zirveye çıkartacağız arkadaşlar. Size inancım sonsuz. Pisi pisileri giyin. Çizmelerinizi giyin. Ekranın karşısına geçin arkadaşlar. Uyanabilirsin eğitim videosu başlıyor. Şimdi düğündeyiz. O ablam sen de hoş geldin. Şaka. Şimdi arkadaşlar düğünlerde gördüğünüz bir şey var. Kadınlar bir sırada bekliyor, erkekler bir sırada bekliyor. Alkış ritmi tutmak mı diyelim buna. Bekleme süresi var. Çünkü ortada oynayanlar var. Hem onları destekliyoruz, tebrik ediyoruz gibi diyelim. Ondan sonra biz çıkacağız. Santiago gelip size soracak, oynayacak mısın diye, evet oynayacağım. Ama biz bunu yaparken arkadaşlar bir duruş var. Şimdi omuzları arka tarafa atarak başladım. Bu şekilde ilk hareketim omuzları arka tarafa doğru attım arkadaşlar. Birinci bu. Normal düz duruyordum. Omuzları arka tarafa doğru attım. Bu bir. Kalça hafif biraz dışarıda. Karın içeride arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Tabii bunu sürekli sabit bir şekilde tutamayabilirsiniz ama bu sizin ilk baştaki dik duruşunuz arkadaşlar. Düz duruş, postür, bekleme süresi ne derseniz deyin. Tamam, şimdi düğündeyim. Omuzları arkaya doğru attım. Bu şekilde dik duruyorum arkadaşlar. Karın içeride, kalça dışarıda. Arkadaşlar erkekler sol el sabit. Sağ elle alkış ritmi tutuyor. Kadınlarda bu el biraz daha aşağıda. Böyle kedi sever gibi daha nazik ses çıkartmadan alkış yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk yapacağımız şey bu duruş, bu postür, bunu vermemiz lazım arkadaşlar. Yaptığım şey çok basit. Bekleme alanında bu düğün olmak zorunda değil. Üniversite ekibinde oynuyorsundur, dernek ekibinde oynuyorsundur, ortada solo yapanlar vardır, arkadaşların çıkmıştır. Onları Böyle yapamayacağımız için arkadaşlar bu şekilde omuzları arkaya attık. Bu şekilde erkeklerde bu şekil, kadınlarda biraz daha aşağıdan şu şekilde alkışımızı yapıyoruz. Hem düğünde oynayan arkadaşa saygımız oldu, hem de çevreden siz daha şık, daha güzel gözüktünüz arkadaşlar. Kadınlarda ve erkeklerde bilginiz olsun. Bu duruş sizin ciddiyetinizi verecek. Bu duruşu lütfen yapın, es geçmeyin arkadaşlar. Şimdi öncelik şu. Kafe oynuyorum. Geldim. Postürümü verdim arkadaşlar. Kafeye başlayacağım. Şimdi birinci el figürü. Her zaman görebileceğiniz bir el figürü arkadaşlar. İki eli birden kullan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Başladığınız yere geri geliyorsunuz. Arkadaşlar bu tamamen bir matematik. Şöyle arkadan gösteriyorum. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Son 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bunu tamamen hızlı yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yandan da şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Elim vücuduma değmiyor arkadaşlar. Yani şöyle şu şekilde. Tamam mı? 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar yaptığım şey ne? Eli arkaya atmadım bu sefer. Elim yanda sabit. Biri elimi kullanıyorum. Diğer elim ama böyle şey değil. Böyle bunu kullanıyorken bunu böyle bırakmıyorum. İki elim de arkadaşlar sabit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Diğer elinizi bırakmıyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle arkadan da göstereyim. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yandan gösteriyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Parmak ucuna yükseldim arkadaşlar belirli bir mesafede. Tamam mı? Yapmamız gereken şu. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Arkadaşlar tamamen bilek hareketi. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Dizlerim gergin arkadaşlar. Dizlerim çok gözüküyor mu bilmiyorum da dizlerim bükük değil, gergin arkadaşlar. Açık bir şekilde parmak ucuna yükseldim. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Öne doğru bir gidiş yapalım. Şöyle şu şekilde sağ ayakla başlıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geriye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Çapraza gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geriye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de sola gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geriye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arkadaşlar. Parmak ucunda bu şekilde yükseldim. Parmak ucuna sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Bu birdi arkadaşlar. Birinci ayağımız buydu. Tabanı öne attınız. İkinci sayım tırnak. Üçüncü sayımda kaydırma arkadaşlar. 1, 2, 3. Tamam mı? Şimdi bir de yandan göstereyim böyle. 3, 4. Sağ taban, sol tırnak, kaydır. Sol taban simetrisini yapıyorum. Sol taban, sağ tırnak, kaydır arkadaşlar. Figürümüz bu. Şeşende kullanacağınız ayak figürü bu arkadaşlar. Şöyle bir de arkadan göstereyim. 3, 4. Sağ taban, sol tırnak, kaydır. Simetrisi sol taban, sağ tırnak, kaydır. Arkadaşlar 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu sizin ilk başlangıçta yapacağınız yavaşlık arkadaşlar, figürü öğrenmeniz. Bu hızlanınca şöyle şu şekil olacak. Taban, tırnak kaydır. İkisini artık birlikte yapacaksınız. Şöyle yani. 1, 2, 3 değil de 1, 2 yapacağız. Yani aynı anda iki iş yapacağız. Tabana attın. Tırnak koymanla kaydırman 1 olacak arkadaşlar. Şöyle şu şekilde taban, tırnak kaydır. Taban, tırnak kaydır. 3, 4. Taban, tırnak kaydır. Taban, tırnak kaydır. Hızlısını yapıyorum. 3, 4. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Figür şu. Taban, tırnak, kaydır. Taban, tırnak, kaydır. Arkadan gösteriyorum. 3, 4. Sağ taban, sol tırnak, kaydır. Sol taban, sağ tırnak, kaydır. Arkadaşlar figürümüz bu, bilginiz olsun. Üçüncü ayak figürümüz. Bir dağlı, bir çeçen düğününe gittik. Yani ortam böyle figür ağırlıklı, sert figürler, açmalar, kapatmalar, işte figür atmalar falan görüyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Burada bir yürüyüş var. Bak az önceki öğrendiğiniz yürüyüşü de yapabilirsiniz. Yani şu 1, 2, bunu da yapabilirsin. Tabii ki de senin kişisel tercihin. Ama bir de şöyle bir ayak var arkadaşlar. Bunu görmenizi istiyorum. Figür şu. Taban, tırnak, taban, tırnak. Figür bu arkadaşlar. Bu şekilde yürüyüş yapma. Şöyle şu şekilde yandan gösteriyorum. Sağ taban, sol tırnak, sol taban, sağ tırnak. Taban, tırnak, taban, tırnak. Arkadaşlar figür bu.
Şöyle arkadan gösteriyorum son defa. 3, 4. Sağ taban, sol tırnak, sol taban, sağ tırnak. Taban, tırnak, taban, tırnak. Arkadaşlar bu da böyle bir figür. Bilginiz olsun, bir de yandan gösterelim. Sağ taban tam basıyorum. Sol tırnak, sol taban, sağ tırnak. Şöyle yanlara doğru gidişlerde daha rahat anlayabilirsiniz. Şöyle sağa doğru gideceğim. Taban, tırnak, taban, tırnak, taban, tırnak, taban, tırnak, geriye taban, tırnak, taban, tırnak, taban, tırnak, taban, tırnak. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 geriye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 öne 1, 2, 4, 5, 6, 7 geriye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kal. 4, taban tırnak, taban tırnak, taban tırnak, taban geriye, taban tırnak, tırnak, taban tırnak, taban geriye. Figüre başlayacağım ondan sonra. Gibi gibi arkadaşlar. Taban tırnak, taban tırnak. Bunu da böyle kullanırsınız. Bilginiz olsun. Öncelikle ilk normal herkesin bildiği temel duruş. Omuzlar arkada, eller yanda, yumrukta arkadaşlar. Az önce de demiştim. Böyle arkada da olabilir, yanda da olabilir. Bu tamamen size bağlı, tamam mı? Omuzlara attın, dik duruyorsun. Şu an taban tırnak kaydırı yaptığımı hesaplıyorum. 6 eklemeye çalışacağım videoyu. 3, 4. Taban tırnak kaydır. Taban tırnak kaydır. Taban tırnak kaydır. Taban tırnak kaydır. Elim sabitti arkadaşlar. Tamam mı? Bu birinci el figürü. Şimdi ikinci el figürü, eller yukarıda. Açık arkadaşlar, yana doğru, böyle yere doğru bakıyor da olabilir, tamam mı? Böyle ya da yukarıda böyle topladık şekilde durabilir arkadaşlar. İkinci el figürüm bu. Birincisi bu. İkincisi elleri yana doğru böyle önce bir aşağı baktıralım arkadaşlar. İkinci el figürü bu. Böyle şu şekilde, tamam mı? 1, 2. Üçüncüsü şöyle yukarıda bir toplama yapalım arkadaşlar, tamam mı? Böyle başımızın üstünde bir toplama figürü. Şöyle göstereceğim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyor arkadaşlar. Ya alanım kısıtlı olduğu için kusura bakmayın, biraz eğilip bükülüyorum. Anlamanız için göstermeye çalışıyorum arkadaşlar, tamam mı? Bak 1, 2, 3, 4 de tam yana böyle açalım. Bu elleri kullanarak mesela taban tırnak kaydır yapabilirim şu an. Taban tırnak kaydır, taban tırnak kaydır, taban tırnak kaydır, taban tırnak kaydır. Arkadaşlar tamam. Düz bir şekilde uzan. Bir sonraki el figürü sağ elimi Büktüm arkadaşlar. Sol elim düz uzun. Bu havada da olabilir. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Bu da farklı bir eldir. Böyle yanda da durabilir. Bilginiz olsun. Yer değiştirdim. Şöyle şu şekilde. Bu sefer sol elimi büktüm. Sağ elimi uzunda. Ya da havada arkadaşlar şöyle şu şekilde taban tırnak kaydır, taban tırnak kaydır, taban tırnak kaydır diye kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Bak 1, 2, 3, 4, 5 ya da böyle 6 arkadaşlar ya da böyle bu el figürlerini kullanabilirsiniz. Bir farklı el figürü daha. Eli tuttum, bel boşluğuna yerleştirdim, yana doğru açtım arkadaşlar. Taban tırnak kaydır, taban tırnak kaydır yaparak bu el figürünü kullandım arkadaşlar. Bir sonraki de simetrisi. Bu sefer elimi sağ elimi boşluğa koydum, yana doğru düz uzattım arkadaşlar. Taban tırnak kaydır, taban tırnak kaydır arkadaşlar. Bir farklı dönüşte kullanabileceğiniz bir el arkadaşlar. Sol elinizi arkaya doğru yerleştirdiniz. Sağ elinizi yana doğru uzattınız. Şöyle şu şekilde. Bunda da taban tırnak kaydır yapabilirsiniz. Taban tırnak kaydır, taban tırnak kaydır. Kızın yanında yürürken elinizi uzatırsınız. Yanında siz de yürüyüş yaparsınız arkadaşlar. Tam tersi de olabilir. Sağ eli arkada alırım. Sol eli uzatırım. Taban tırnak kaydır, taban tırnak kaydır. Bu elleri görün arkadaşlar. Tamam. Tekrardan şöyle arkadan da gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ya da böyle, 6 ya da böyle, eli topladım ya da böyle eli topladım ya da böyle yandan belimi tuttum, eli yana uzattım ya da diğer türlü böyle eli aldım, yana uzattım arkadaşlar. Bu tüm el figürlerini kullanabilirsiniz. Bir farklısı sol elini uzat, sağ elini üstten böyle bu şekilde topla arkadaşlar. Üstte böyle şu şekilde, bu bir. Dönüşte falan kullanabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Tam tersi sol eli topladım, sağ eli yana doğru uzattım. Bu şekilde dönüşte de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da farklı bir el figürü, bilginiz olsun. Daha çeşitlileri var. Örnek veriyorum, KF'de dönüş yapacağım. Sağ eli öne uzattım, büktüm. Solu arkaya doğru uzattım. Şöyle şu şekilde yürüyüş. Ya da tam tersi şöyle şu şekilde el figürleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tamamen sizin keyfinize bağlı. Hangi eli kullanmak istiyorsan onu kullan. Tamam mı arkadaşlar? Bu böyle. Dönüşlerde mesela sağ eli önde, imam tahtası dediğimiz göğsün önüne aldım. Sol eli arkada dönüş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 gibi çeşitli eller görebilirsiniz. Ya da yana gideceğim bu elle. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 gibi arkadaşlar, bilginiz olsun. Sizden şimdi bir şeye daha dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi bu eli buradan direkt buraya almak birazcık kötü gözüküyor olabilir. Bunun için çeşitli şeyler var. Şöyle yapacağız, sayıya böleceğim. Şimdi şu. Böyle bir müzik başlatayım. Anlamanız için gösteriyorum. Şöyle bir alttan hafif bir müzik gelsin. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 gibi arkadaşlar. Ne yaptım? Burada ne yaptım? Şunu söylüyor. Bir sonraki figüre geçeceğimde son 7 ve 8'de ya elimi böyle şu şekilde topluyorum. Farklı figüre geçeceğim anlamında şu. Topla, aç. Ya da şöyle parmaklarınız açık şekilde yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Geçişlerde 1, 2 sayıda, 2 sayıda şu eli ya şöyle arkadaşlar ya şöyle gösterip farklı figüre geçebilirsiniz. Örnek veriyorum. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Bu sefer bu tarafa doğru gidiyorum. Örnek veriyorum, böyle geldim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. Ya böyle aşağı düz alırsın, farklı figüre geçersin. Şöyle açtım, şöyle açtım, şöyle açtım. Ya da ortada topla, şöyle başladım. 3, 4, 1, 3, 4, 1. Ya da aç elini 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1. Arkadaşlar geçişte bu ellerinizi eklerseniz bu sizin için güzel bir gösteri olacak, bilginiz olsun. Örnek veriyorum. Taban tırnak kaydır başladım. Her neyse. Topladım elimi, açtım. Dendere gidiyorum, gidiyorum, taban tırnak kaydır. Topladım, açtım, taban tırnak kaydır. Topladım, açtım, taban tırnak kaydır. Topladım, açtım, taban tırnak kaydıra gittim arkadaşlar.
Bunu anlatmaya çalıştım. El figürü gördün çeşitli. Zaten bunlar senin düğünde çok fazla işine yarayacak. Herkes de gördüğün el figürü. Geçişine bir şey ekledim. 7-8'de eli topla ya böyle ya yumruk ya da aşağıda düz. Topla topla aç. Topla topla aç gibi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu elleri çeşitli şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Anlatabilmişimdir çoğu şeyi. Bayağıdır dediğim gibi kamera karşısına geçmiyorum. Biraz heyecanlandıysam affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.